Evet arkadaşlar, sıradaki sitemiz Kiler Gayrimenkul. Söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kiler Gayrimenkul'e hemen bir trend atalım. Aslında böyle çizmemiz beklenir ama spek bir hisse. Bayağı bir tavan gitmiş. O yüzden buradan kırılımda alınıp sonrasında bir pullback yapmış diyebilirdik. Sonra yükseliş gelmiş diyebilirdik ama aşağı dönmüş. Yani tekrardan içeri dönmüş. O yüzden aşağıda bir kanal çizeceğiz. Yani o da şöyle olacak. Böyle çizelim. Aşağıda şu düşüş borsadaki sert düşüşten kaynaklı. O yüzden burayı biraz üstte kesebiliriz. Bir üçgen hareket içerisinde üçgeni kırdığı zaman hisse şu anki fiyatına göre yaklaşık 2.85 civarı. 2.85 üstünde hareketleri hızlanabilir. MACD ala dönmüş. Öncü sinyalimiz de aldı. Bu pozitif bir görüntü. Şimdi buna bir bulut atalım. De öyle bakalım. Şimdi ilk başta yapmamız gereken neydi? Mavinin kırmızıyı kesmesiydi. Birinci sinyalimiz gerçekleşmiş. İkinci sinyal bulutun üstüne çıkmasıydı. Bu bulutun içinde olması da güzel bir şey. Bulutun üstüne geçtiği zaman MACD'de büyük ihtimal o zaman al durumuna düşecek. Hissemiz o zaman aldı olacak. Şu an sadece ilk sinyalimiz. Bulutu geçtiği zaman ikinci sinyalimiz. MACD'de üçüncü kesin al sinyalimiz olarak teknik olarak yorumlanabilir. Şu an sadece de mavi kırmızıyı kesmiş. Bir de buna Fibonacci atalım. Aşağı noktayı belirleyelim. Yaklaşık bu seviyeler, yani biraz önce 2.92, 2.87 demiştim herhalde o civarlarda. 2.92 üzeri bir kapanışta kesinlikle daha fazla pozitif olur. 2.61 altı stoptur Fibonacci'ye göre. 2.61'in üstünde kalması da, günlükte kalması da pozitif sinyal olarak değerlendirilebilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.